Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, eğitim alanında yapılan yatırımlara bir yenisini daha ekliyor. Daha önce Millet Bahçesi yanında bulunan eski kaymakamlık lojmanını Millet Kütüphanesi'ne dönüştüren, ayrıca iş insanı Hasan Ulusoy'un katılımlarıyla inşa edilen Sabiha Ulusoy Kütüphanesi'nin inşasına büyük destek veren Başkan Özlü, bu kez de Akçakoca Tarihi Cezaevini kütüphaneye dönüştürmek için hazırlıklarını tamamladı. Adalet Bakanlığı'na bağlı ve atıl vaziyette bulunan tarihi cezaevinin Düzce Belediyesi'ne tahsisi için gerekli resmi prosedürleri başlatan Başkan Özlü, tahsisin onaylanmasıyla birlikte ilk iş olarak mekan çevresinin temizliğinin yapılmasının talimatını verdi. Düzce Valisi Selçuk Aslan ve Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekiplerinin yaptığı çalışma ile dış mekanın temizlendiği tarihi cezaevini gezdi. Mekan için hazırlanan projenin konuşulduğu ziyarette Düzce Milletvekili Ercan Öztürk, AK Parti Düzce İl Başkanı Hasan Şengüloğlu, Düzce Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor İlhan Genç, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürü Nurhan Kartal ve kurum temsilcileri de yer aldı.
Burası Akçakoca Cezaevi, eski cezaevi. Bu cezaevi Adalet Bakanlığı'na ait bir cezaeviydi. Burasının tahsisini Düzce Belediyesi'ne aldık. Şu anda burası Düzce Belediyesi'ne tahsis edilmiş durumda. Biz Düzce Belediyesi olarak burada bir kütüphane inşa edeceğiz. Eski cezaevini kütüphaneye çevireceğiz. Biliyorsunuz Akçakoca'da Düzce Üniversitesi'nin Siyasal Bilgiler Fakültesi var. Siyasal Bilgiler Fakültesi öğrencileri ve diğer öğrencilerimiz burada kitap okuyacaklar, ders çalışacaklar. Akçakoca'ya hayırlı olsun.
Üstte başka bir şey olur. Bunu kaldırdığım zaman ağaçlar zaten.